Bunlar e, çeşitli üniversitelerden almış olduğum beş adet diploma var. Bunları size lanse edeyim. E, Sakarya Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Fizik Bölümü lisans ilk bitirdiğim bölüm.
Bir.
Bir. E, daha sonra Sakarya Üniversitesi'nde e, Sosyal Bilimler Enstitüsü yüksek lisans e, Üretim ve Servis Sistemleri Yönetimi üzerine işletme yüksek lisansım mevcut. Bunu iki bin yedide bitirdim. iki. Daha sonra Sakarya Üniversitesi e, ön lisans diploması bilgisayar programcılığı üç. Daha sonra e, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü e, Orta Öğretim Fen ve Matematik Alanlar Eğitimi üzerine yüksek lisansım dört. Daha sonra Beykent Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi Endüstri Mühendisliği lisans diploması beş. Bu da bunun ekidir. Onur belgem. E, Mühendislik Fakültesinden onur belgesi aldım. Bunlar.
Beş bölüm mü bitirdiniz üniversite?
Evet, beş, beş tane alan.
Öbürleri?
Bunlar da e, çeşitli sertifikalar. Geçici olarak çalıştığım yerde de daha önce çalıştığım yerlerden sertifikalar. E, bu I S O dokuz bin bir iki bin sekiz Kalite Yönetim Sistemi İş Denetçi sertifikam. E, bu yabancı dil kursu sertifikam Milli Eğitim'den. Bu yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın vermiş olduğu e, bilgisayar kursu sertifikam. Bu ilk yardımcı Sağlık Müdürlüğü'nün Sakarya Valiliği'nin vermiş olduğu ilk yardımcı sertifikası. Yine bilgisayar meslek dalı üzerine bir sertifika. Bu da e, yönetimde liderlik üzerine bir sertifika. E, bunu SATSO'dan almıştık.
Kaç sertifika toplam?
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de sertifika var.
Beşte üniversite bölümü.
Evet, on bir adet.
On bir.
Evet, maalesef durumumuz böyle.
Üst üste koyabilirsin.
Diplomalar.
Öbürleri. Şunu. Beş tane diploma var, iş bulamıyorsun.
Evet.
Niye?
Niye? Yani, yani ben
Ya, ya eğitimli olduğun için daha kolay bulman lazım aslında.
aslında eğitimli olduğunuz zaman e, işler ters orantılı olarak gittiğini düşünüyorum. Yani e, eğitim alanınız e, yükseldikçe e, iş bulma olasılığınız düşüyor.
Ay şey diyor.
Yani e, fazla eğitim aldığım için, e, beş tane diplomam olduğu için eğitim başıma bela oldu gibi bir şey diyeyim size. Yani e, Nereye gitseniz iş görüşmelerine gidiyorsunuz, e, fazla eğitimlisiniz, bizim müdürümüzden eğitimlisiniz. Yani veya bir yere gidiyorsunuz, e, sizin vasıflarınız yüksek, biz sizle hani çalışamayız.
Peki mühendis oldunuz, iş sahibi olamadınız de- desek nasıl olur?
O da bir e, doğru yapım. Evet, Sapanca'daki bakın bütün su fabrikalarına başvurdum. Hani normalde bir fabrikaya girmem gerekmez mi? Bakın hani ben iş ayırt etmiyorum. Ben gidip bir yere başvururken müdür olayım da demiyorum bakın. Diyorum ki üretim mühendisliği, kalite mühendisliği diyorum ama işte bugün çağıracağız, şu gün çağıracağız ama kesinlikle dönüş olmuyor bakın. Yani o zaman ilanları niye veriyorsunuz hani o ilanları? Veya geçenlerde bir yine bir kurumda, tüzel bir kurumda bir sınava girdim. doksan aldım sınavdan. Bugün girdiğimi varsayayım. Ertesi gün hemen aradılar beni. Çiğdem Hanım alım yok. E dedim dün niye sınava aldınız o zaman bizi? Ben bir buçuğa kadar sınava girdim orada. ALES gibi bir sınavdı bilgisayardan. Ben kurumları kötülemek istemiyorum ama yanlış anlamayın beni. Ben iş bulamıyorum. Sonuçta bu bir eksiklik şu anda. Hani sadece Cumhurbaşkanımızdan ben istiyorum ki beni görsün. Yani böyle bir insan var. Ben bir vatandaşım ve faydalı olayım.
Peki siz mühendissiniz, iş bulamıyorsanız peki normal vatandaş nasıl bulacak iş arayan?
Şimdi bulamıyor.
Mühendis bulamıyor.
Şimdi o, o sorular yani tabii ki benim biraz yani o, o soruları çözmüş olsaydım zaten <laughs> buralara da olmazdık belki de. Ee, ilk olarak e, iki bin dört senesinde Sakarya Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Fizik bölümünden mezun oldum. Fakat e, ondan devlet sınavlarına K P S S'ye sürekli girdim ama yeterli kadro açılamadığı için e, yerleşmemiz olmadı. Bunun üzerine yüksek lisans başvurdum. Sakarya Üniversitesi e, Sosyal Bilimler Enstitüsü e, İşletme Anabilim Dalı Üretim ve Servis Sistemleri üzerine yüksek lisans yaptım. E, fabrikaya girerim diye düşündüm, özel sektör. E, zamanında bir fabrikaya girdik ama o bir küresel kriz oldu iki bin dokuz yılında. Ayrılmak zorunda kaldım. E, dedim bilgisayar programcılığında atama var, ona geçeyim dedim. E, o diplomayı da aldım ve sınava girmeye çalıştım. Fakat e, daha sonra yönetmelikte e, yüksek, yüksek lisans mezunu olduğum için o diplomam geçerli ol-, olamayacağı diye bir yönetmelikte madde olduğundan dolayı sınava giremedim. E, gerekli yazışmaları da yaptık. E, o diplomam da öyle kaldı. Daha sonra e, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi e, fizik eğitimi, yani fen ve matematik alanları eğitimi üzerine yüksek lisans yaptım. Ee, ve ondan sonra da son olarak Beykent Üniversitesi İstanbul e, Mühendislik Mimarlık Fakültesi Endüstri Mühendisliği unvanı aldım ve onur belgesi de hak kazandım.
Fakat şimdi görüşmelere gidiyorum. E, iş, e, özel sektör olsun, e, kamuda olsun. İşte eğitiminiz bize fazla geliyor. Sizinle yani çalışmak isteriz ama hani eğitimin, sırf eğitimim yüzünden işe giremiyorum veya gidiyorum. E, çay kahve içmeye çağırıyorlar beni. Şaşırıyorsunuz hani gittiğiniz zaman sizin gibi böyle birisi var mı? Meraktan biz sizi çağırdık diyorlar. Şimdi bir yandan bakıyorum acaba üzüleyim mi, sevineyim mi? İki farklı bir duygu içerisindeyim. Ee, benim tek isteğim ve talebim insanlara ve kendim adına balık vermeyin. Ben balık tutmak istiyorum. Yani yeterli donanıma sahip olduğumu da düşünüyorum. Ee, sadece Cumhurbaşkanımıza ulaşmak istiyorum. Yani belki kendileri benim gibi birinden haberi olursa bana yardım edeceğinden tüm kalbime inanıyorum. Ve şöyle de diyeyim, ayrıca sertifikalarım da var, bunları da unuttuk. Ee, işte kimya dersi işleyiş sertifikam var.
Şimdi istihdam e, seferberliği var.
Evet.
Yani e, ne diyorsunuz bununla ilgili? Cum- Cumhurbaşkanı'nın hassasiyeti var. Siz niye iş bulamıyorsunuz?
Evet. Şimdi iş bulamıyorum. Yani yeterli devlet kadrolarında yeterli istihdam dediğiniz gibi e, kadro açılmadığından belki. Yani hiçbir kurumu da ben zan altında bırakmak da istemiyorum. Amacım o da değil. Hani benim sadece burada böyle bir sıkıntım var ve bunun giderilmesini talep ediyorum. Yani işte benim gibi binlerce işsiz var. Bunu kabul ediyorum. Arkadaşlarım var öğretmenlik mezunu ama e, onların geçtiği bir diplomam olsaydı benim işsiz kalsaydım inanın hani derdim ki bu benim kaderim, hani benim gibi insanlar var, bencil bir insan değilim. Ama ben o yollardan beş tur geçtim. Yani onu aldım olmadı, öbürünü aldım olmadı. Baktım bir arkama döndüm, beş tane diploma olmuş. Bu bu sefer üzüyor beni. Yani ben buranın ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşıyım. Ve bizim böyle eğitimli, bilgili insanlara ve dürüst, etik, e, liyakat sahibi insanlara ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Ve şöyle de düşünüyorum, eğer ben işe girdiğim zaman etrafıma da yardımcı olacağım. Belki sosyal projelerde yer alacağım. Bir vatandaşlık görevini de yapmak istiyorum. Yani devletime, milletime neden yardımcı olmayayım? Ben bunlarda da çünkü Maslow'un bilirsiniz belki Maslow'un bir piramidi var. En altta neydir? Yaşam. Önce yaşam gıdanızı alırsınız. İkinci piramitte güvenliktir. Bu işte savaş halinde yer değiştirir. Üçüncü piramitte ise iş ve statüdür. E şimdi ben üçüncü piramide geçemiyorum. Onu ondan sonra siz dörde ve beşe kendinizi gerçekleştireceksiniz. Çevrenize faydalı olacaksınız. E ben sosyal yanımı da göstermek istiyorum. Ve faydalı bir insan olmak istiyorum. Dürüst bir insan olduğuma inanıyorum. Yani niye olmasın? Sadece Cumhurbaşkanımızdan bana randevu vermesini talep ediyorum. Daha önce çok üç kere deneyimim, yani girişimim oldu bu konu üzerine. Tabii doğal olarak çok yoğun olduğunu söylediler.
E, danışmanları haklılar. Ama ben üstüne basarak söylüyorum. Benden eğer haber olursa bana yardımcı olacaktır.
Peki nasıl bir iş olması lazım sizin çalışmanız için?
Benim eğitimime, bilgime ve deneyimime uygun olmalı. Yani bu aldığım diplomalardan yetkinliklerime uygun. Ve ben hak etmediğim bir işi zaten istemiyorum. Yani benim bilgime, tecrübelerime e, uygun bir iş istiyorum. Yani mühendislik olur, kalite mühendisliği olur, endüstri mühendisliği olur, e, öğretmenlik ama atamayla oluyor mesela, fizikçi ataması biraz az. E, yani özel sektör olur. Yani o artık bir şey diyemiyorum. Şimdi ben Sakarya'da ikamet ediyorum, Sapanca'da. Annem rahatsız, evin tek kız çocuğuyum kız olarak ve anneme bakmakla yükümlüyüm. Yani Sakarya çevresinden de çıkamıyorum fazla şu an.
Yani e, siz e, mühendissiniz, yedi yıldır iş arıyorsunuz diyebilir miyim?
Evet. Evet. Evet, evet. iki bin dörtten beri, iki bin dörtten beri kaç yıl ediyor? on üç yıl mı yapıyor? on üç yıldır iş arıyorum. Kısalı vadeli işler oldu. Ama işte bu ücretli öğretmenliktir. İşte kaymakamlıkta sosyal bazen projelerde yer aldım. E, kısa vadede bir fabrikada çalıştım ama ondan sonra giremiyorum yani. Yani bu beni çok üzüyor.
Bir şey diyordunuz siz yani e, e, bu kadar eğitim aldım başıma bela oldu iş bulamıyorum.
Bela oldu, evet.
Bir tam onu anlatır mısınız bana?
Şimdi yani fabrikada çalıştığım senesi Sakarya'da bulunan bir fabrika beni bir gün çağırdı. İnsan Kaynakları Müdürü. Dedi ki Çiğdem Hanım dedi sizin eğitiminiz fazla. Aynen bu cümle. E, dedi başka yerlerde daha iyi yerlere gelirsiniz. E, sırf bu yüzden işten ayrılmak zorunda kaldım. Daha önce ücretli öğretmenlik yapıyordum. E, çeşitli okullarda işte çocuklar geliyor, sorular soruyor. E, işte bir gün müdür bey çağırdı. Çiğdem Hanım fizik matematik anlatmayın, şunu anlatmayın, bunu anlatın. Yani çünkü fazla bilgiden çocuklar da gelip sorular soruyordu ve siz cevap cevaplamadığınız zaman mı hani benim cevaplamam gerekir onları. Öyle sıkıntılar yaşadım ama ben kurumları kötülemiyorum, sakın yanlış anlaşılmasın. Yani bu insanız ve ben orada yaşadıklarımı anlatıyorum. Yani nereye gitsem bu eğitimimden problem yok. Ben bir faydasını görmedim bu yaşa kadar. Ama Cumhurbaşkanımız eğitime ve bilgiye değer verdiğini çok iyi biliyorum bakın. Eğer beni görürse ve beni tanırsa böyle bir gencimiz var, böyle bir evladımız var diyerek bana yardım edecektir. Ve kendilerine buradan sesleniyorum, ne olur bana yardımcı olun.
Fena değil, iyi.